Babamın toprakla olan sevgisi aslında bizim Karşıyaka'daki evde başladı. Balkona bir branda serip üzerine toprak koymuştu ve üstüne çim yapmaya çalışmıştı. Bu beni ilk gördüğümde çok güldürmüştü. Hatta babaannem de onu görüp oğlum git kendine bahçeli bir ev al <laughs> demesiyle biz Urla'ya taşındık. Doğayla daha iç içe bir hayata başladık. İlk bağ bozumu yaptığımızda o kadar heyecanlı bir şey yaşadık ki sabah 4.30'da kalktık. Herkes, bütün arkadaşlarımız toplanarak sabah 4.30'da kalkıp 12'ye kadar üzümlerin toplanması gerekiyordu. Saplarından ayrılıp işte işlemlerin tamamen bitmesi gerekiyordu. Bu inanılmaz yorgunluk veren bir şey fiziksel olarak ama hiçbir yorgunluk hissetmiyorduk. Ve o akşamın sonunda da çok büyük bir masada bütün bağ bozumunu gerçekleştiren herkesin olduğu bir masada keyifle o şarapları içmek asıl en büyük keyifti. Bu hayalde annem üzümün salkımı, biz de onların meyveleriyiz. Bunu beraber yapmak aslında en keyif veren şey. İlk bağ bozumunu 2004 yılında yapmıştık sanıyorum ve en ilkel yöntemlerle üzümleri hatta saplarından bile biz ayırmıştık. Daha sonra etap etap alet edevat alındı. Gelişmeyi de görmek çok heyecan vericiydi. Annemin lügatında hiçbir zaman imkansız olmaz olmadı. Dolayısıyla bizim de hayatlarımızda ne kardeşimin ne benim hiç kullandığımız kelimeler olmadı bunlar. Hayatımızda da olmadı. O yüzden annemin özellikle bu hayalini bir canlı halini gördükçe gerçekten bir hayalin, bir kendine inanmanın ne kadar önemli olduğunu daha net görüyorum. Öyle.